Bizden dua bekleyen hasta çocuklarımızın şifalar İhsan eyle Allah'ım.
hasta çocuklarımızı, şifalar, ihsan eyle Allah'ım. Allah'ım, ümmeti Muhammed'in,
Allah'ım, ümmeti Muhammed'in, aziz milletimizin, dünyevi, uhrevi,
aziz milletimizin, dünyevi, uhrevi, bütün sıkıntılarını,
bütün sıkıntılarını, bütün dertlerini, dertlerimizi Bertaraf eyle Allah'ım.
bütün dertlerini, dertlerimizi, bertaraf eyle Allah'ım. Allah'ım, ümmeti Muhammed'i, ıslah eyle.
Allah'ım, ümmeti Muhammed'i Islah eyle.
Allah'ım, bizlere, necip milletimize,
Allah'ım, bizlere, necip milletimize,
aziz ümmetimize,
aziz milletimize
doğru yola göster Allah'ım.
Doğru yolu göster Allah'ım.
Allah'ım,
Allah'ım,
ümmeti Muhammed'e,
ümmeti Muhammed'e birlik, dirlik, güzellik, Selamet ver Allah'ım.
birlik, dirlik, güzellik, selamet ver Allah'ım.
Allah'ım,
Ümmeti Muhammed'in, mazlumlarına,
ümmeti Muhammed'in mazlumlarına, gariplerine, çaresizlerine İmdat ol ya Rabbi.
gariplerine, çaresizlerine, imdad ol ya Rabbi. Allah'ım, Doğu Türkistan'dan, Arakan'a, Myanmar'dan, Filistin'e, Kudüs'ten, Suriye'ye, Afrika'dan, nice mazlum diyarlara,
Allah'ım, Doğu Türkistan'dan, Arakan'a, Myanmar'dan, Filistin'e, Kudüs'ten, Suriye'ye, Afrika'dan, nice mazlum diyarlara İmdat eyle Allah'ım.
imdad eyle Allah'ım. Allah'ım, zalimlere, kafirlere <coughs> fırsat verme Allah'ım.
Allah'ım, zalimlere, Fırsat verme Allah'ım.
Allah'ım, imandan, İslam'dan, Kur'an'dan ayırma Allah'ım.
Allah'ım, imandan, İslam'dan, Kur'an'dan Ayırma Allah'ım.
İmandan, İslam'dan.